Selam arkadaşlar. Bugün Kindred oynayacağız baba. Çok fena bir build yapacağım. Karşı takım Hevai, Aatrox, Nafari, garip kulüp çarlar var. Apolis bir de Pyke var. Ürünlerim şu an ekranda bakabilirsiniz oynayacaklar varsa. Baba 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 hop. Pina taban öğrettim. Aha. Lan şşt. Kaç kaç bana kaç bana kaç be oğlum be. Bu ne yapar? Bu kırmızısına gidiyor. Bir dakika. Lan geçti orayı desek. Yavaş yavaş takip edeceğim arkadan. Allah. Gördün mü lan? Gördün mü sizce? İşaretledim ama bakacağız. Aha geliyor. Geliyor mu lan? Ulan görmüş oğlum adam ya. Keser mi lan? Lan ne güzel totem attık ya. Allah kahretsin ya. Hop bir tane daha vuralım. Bayağı vurdum bayağı vurdum. Flash atabilir şu an. Aha saldırmayı tercih etti. Hop geber bakayım bebeğim. Flash'ı da failleseydik harbi tutardık. Baba gelen giden var mı? Ne geliyor? Top geliyormuş ha. Bunu vazgeçeyim mi ben bundan? Bu sevdadan ne diyorsunuz? Geçmem lazım. Evet şu an geçmem lazım, onu anladım. Sağlık olsun. Tamam lan tamam gittim, bırak beni lan, mitte kapışıyorlar, oraya git. Heh, ben şunu alayım bari, bir yükümüz var bunda. Kardeşim buna girer miyiz? Fethullah Garen. Ya oğlum sen hayırdır lan? Vur lan vur. Vur alırız lan vur. Vur bir tane daha vur. Vur bir tane daha vur. Vurun bir tane daha vurun. Vur aldık onu. Ay harbi bende kaldı. Ölmezsem iyidir. Ölmedim de. Süper. Ya son hortumu geldi. Bak bu karakter oynarken adam işaretlemeyi unutuyorum ben. Hadi bakalım hayrola. Tamam şimdi bir dönelim. İlk item Kraken olacak. Ama önce ayakkabı almak istiyorum. Sonra böyle yapacağım. Kızlar kayaları aldım. Bota yaklaşıyorum. Hadi bir şey çıksın oradan be. Hadi çıksın be. Girin lan girin lan girin lan. Lan girin lan geldim oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Baba buna mı? Bu mu? Bu da olur. Vur oğlum süpersin. Tamam bu git. Bariyer ne alaka? Lan bariyer ne alaka? Lan adam öldü. Adam bariyer almış. Şaka mı? Şaka mı? Bunu alayım. Aha Allah'tan öldü. İnanılmaz. Çeksene. Çek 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 çek. Yok baba. Ay cana bak, canı bir kaldı. Böldüm arkadaşlar. Hesap.com.tr'deki çekilişin son bir günü. Her hafta bir sürü çekiliş oluyor ve sadece benim değil başka yayıncıların da var. Mesela bu şekilde çekilişe katıl diyerek katılıyorsunuz tek tıkla. Ve onun dışında RP falan satın alıyorsanız piyasadaki en ucuz RP'ler burada. Bak fiyatlar şu an ekranda, istediğin siteyle karşılaştırabilirsin. LoL'ün istemcisiyle de karşılaştırabilirsin. Tüm linkler açıklama yorumda, benim referansımla gelip çekilişlere katılmayı unutmayın. Bol şans, umarım size çıkar. Kızlar ne oluyor yine botta? Geldim. Allah aşkına. Çok güzel zamanda gelmişim. Hadi tekrar bak, bu sefer <laughs> bariyeri yoktur herhalde diye düşünüyorum. Hop süpersin. Süpersin. Vurun işaretledim bak, bunu işaretledim bu sefer. Öldürdüm mü? Öldürdüm. Sen kaçamayacağım. Bak gene bariyeri gelmiş. İnanılmaz ya bu çocuk. İki kilimi aldım gidiyorum.
Arka 120-120 vs atıyorum şu an kurtlarla. İlk item bitti. Evet, 1 mi 2 mi? Video beğenmek için rakamımızı tutalım. Alıyorum itemimi. Aldım. İkinci item bu olacak. Söylüyorum rakamı 1 diyorum ve 1 tutan arkadaşlardan videoyu beğenip kanala abone olmaları önemli rica olunur. Herkese çok teşekkürler. İyi seyirler. Ne? Hele hele şuraya gelsenize. Aha o geliyor lan. O geliyor oğlum. Ne FF lan Gundi? Nereye gittin oğlum? Nereye gittin lan? Kaçın lan. Sana ulti basayım. Ölme ölme ölme. Çok güzel vurduk da duracağın gelsin, oynayacağız buraya. Oynayacağız oynayacağız oynayacağız. Hız geldi bana. Tamam bu da olur. Ben de tutturamam balım onunla. Ay bariyerine sokayım. Abi şaka mı? Tamam aldım birini. Ay bariyerine. Kurt vur git öldür onu. Canı da doldu ki adamın. Lanet olsun ya. Öl. Öldürdük tamam. Kaç. Kaç. Vay may bir şey gelmesin. Sen FF. Ağlamayacaksın o zaman. Az önce FF diyordun. Ha? Şimdi dönelim. Üst ormana almadan bir item alayım kendime. Zor göreceğiz diyor. Görelim aslanım. Hop. Tamam mis. Anam karşı mavi de çıktı. Direkt bırakıyorum kendi mavimi. Ula o benden daha hızlı. Daha yakın. Çarpı yoksa belki bir şey yaklaşıyorum oraya. Ulan dur lan. Hayır ya. Adam kesti baba ya. Ama hocam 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 o işler öyle olmuyor. Lan R var sanıyorum, R yokmuş. Yani olsun, kestik. Adamın kayalarında benim zımbırtı. Oraya gitmeden bir buna uğrayalım mı? Kanser eder miyiz beyler kayıtlayarak, ne diyorsunuz? Hop dur lan dur. Tamam çıkarız bundan, basit bu. Bunlar basit şeyler. Nereye nereye nereye? Of ya kaçtın ya. Aha ne kaçması lan? Abi ya abi şaka mı abi? 2 3 4 5 az kalsın gidiyorduk. Gitmemiş sayılmayız bu arada. Şuraya atla lan oğlum, biraz daha yakın olsam. Kes lan onu, asist alayım bari ondan. Ay. Aa iyi, çok güzel. Eş gibi vuruyorum adamlara şu an bazen. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne zaman geldiniz oğlum siz buraya? İşte dal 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 dal, affetme dal. Tamam bu gitti. Aha öteki de <laughs> animasyona girip flash attı o da. Şş, kaçacaksın öyle, aferin. Aha geliyorlar. Geliyorlar, kesmeye geliyorlar. Çok kötü yakalandık. Sıkıntı mı? Değil. Çözdük. O da gelsin. Aa gelmesin. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ya anasınız. Nefret ediyorum Navori'den. Aha. Baba baba baba. Ultiye binmiş gelmiş mi de. Kardeşim korkma lan. Korkma lan, biz varız lan orada. Lan orada biz varız lan. Eyvahlar olsun. Çok da güvenme bize de. Sen gene güvenme bize. Abi hasar yetmiyor abi, şaka gibi. Şöyle yapsam yetti. Kaçayım oğlum. Tamam. Oy önüme geç, bir şeyler atacak mı lan? Tak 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 diye. Allah'ım yarabbim. Ananı. Öl. Dur lan. Ulti atacak sandım ha. Her şeyi aldım. Karşı ormana giriyoruz. Şunu alalım. Çıkalım. Bir totem atalım. Gel gel. Gelin lan.
Aha. Burada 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 burada. Gördüm gördüm gördüm. Affetmem. Nereye gitti lan, öldü. Pyke Pyke sen gel. Aatrox seninle alınacak bir intikam vardı zaten. Sen de gel. Aha. Vurun lan. Vur lan vur. Lan vur. Oğlum ne vurdum lan? Üf. Tamam kanka sensin. Böyle ah lan tam alıyordum ha. Eni gitti. Eni yukarıda eni kestiler. Buradan bir şey geliyor. Gel. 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 Gel oğlum gel. Ulti multi hikaye bana. Tamam. Çık. Erkek sen çık. Hop tertemiz kestik bunda. Geleceğim mi? Bana mı geleceksin? Yok. Mide gitti. Ya so azıcık oyalasana lan. Lan görevim var lan. Tamam benim onu kesmem lazımdı. İyi görev tamamlandı. O ne yapıyor lan? Hayırdır lan sen? Vur oğlum. Vur oğlum. Ahan da olay bu kadar ya. Gel, gel lan gel sen de gel lan. Dınk dınk. Tamam bunu almamız lazım. Şimdi beyler ebedi parası bitti. Bota Yasuo gidiyor. Tamam dönelim. Ebediğimizi aldık. Sonraki item Dominik çok güzel bir tercih olacak. Oo, ışın kılıç. Sen girer misin lan bana? Aha vallahi girdi lan. Vallahi girdi lan. Oo olmaz o. Tamam senin de canını azaltayım. Senin de canını azaltayım. Ananı. Adam benimle adamı kesti la. Q bekleme süresinde olmasa şuraya atlayıp ikisini de keserdim var ya. Baba Yone'yi kovalıyorlar moruk. Yone'yi mi kovalıyorlar? Yone mi onları kovalıyor? Aha abi bak şu karakterin kaldırılması lazım bence. Neden? Neden diye bir sorun. Çünkü Riot şeyi kaldırmaya çalışıyordu. Mesela skill tutturmadan adama atlayamazsın. Direkt tıkladığı gibi adama uçuyor. Yakınında olsun yeter. Hani yetenek gerektirmesi lazım. Bence. Ha Way geliyor. Buradan mı geliyor lan? Nereden geliyor lan? Oğlum geliyordu gitti lan adam. Şöyle sola atlayalım. Çok fena vuruyoruz. Çok fena vuruyoruz. Şiş. Flash atmak istemiyorum. Rahatta kal. Bana mı vuruyor kule lan? Çıktım girdim ya. Kaç kere daha çıkıp gireceğiz. Çağrı güzel. Sanırsam FF verdiler. Aynen öyle. Çok oynanan bir karakter değil sanırsam Kindred. Belli nedeni. Sarmıyor be. <laughs> Evet arkadaşlar aşağıdan Kindred videosunu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı, sağdan dönüp videoya gitmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz. Bay bay.